Melih ALTINOK, Aydın Doğan ne yapıyor? Doğan grubu dün Kanal D'de sabah programı yapan İrfan Değirmenci'yi ve posta yazarı Hakan Çelenk'i kovduğunu açıkladı. Meslektaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Ne var ki ortada epeyce garip bir durum var. Zira gazetecilerin işten çıkartılmasına gerekçe olarak Doğan yayın ilkeleri gösterildi. Söz konusu kişilerin referandumda hayır oyu vereceklerini açıkladıkları için tarafsızlıklarını yitirdikleri ve kovuldukları ilan edildi. Peki ne oldu da yıllardır CHP'nin ve zamanı gelince HDP'nin basın merkezi olarak görev yapan Doğan grubu bir anda tarafsızlığı bu kadar önemser hale geldi? Üstelik de tam canla başla açıktan hayır propagandası için çalıştıkları bu kritik dönemde hayır diyen iki gazetecisini kovacak kadar. Öyle ya, bu grubun bırakın Erdoğan'ı destekleyen yazara, televizyoncuya iş vermeyi, holdingin kapısından AK Parti seçmeni temizlikçi sokmadığını bilmeyen yok. Zaman zaman partizanlığı öylesine ileri götürüyor ki 7 Haziran seçimlerinden önce Doğan Haber Ajansı abonelerine şu mesajı geçebiliyor. Diktatörden hesap sorun, oyunuzu HDP'ye verin. Mesela gazeteciliği ayaklar altına alarak holdingin resmi hesabından bu mesajı geçen gazetecileri, yöneticileri tarafsızlıklarını yitirdikleri için bırakın kovmayı uyarmışlar mıydı? Gidin işinize Allah aşkına. Aklı başında herkes biliyor ki Değirmenci'de, Çelenk'te tarafsızlıklarını yitirdikleri için kovulmadılar. Rating ya da yeterince karlı olamadıkları gibi nedenler yüzünden zaten gönderileceklerdi. Çelenk'i pek takip edemedim ama örneğin geçen yıl ATV'de kahvaltı haberlerini sunarken rakibim olan Değirmenci'nin reytinglerinin kötü gittiğini biliyordum. Kanal D'deki sabah programını ilk 100 program listesinde neredeyse hiç göremiyorduk. Hatta geçen yıl medya kulislerinde programına son verileceği ciddi ciddi konuşuluyordu. Medyanın içinde olanlar hatırlayacaklardır. Değirmenci'nin yerine gelecek isimler bile zikredilmeye başlanmıştı. Ve bu iki gazeteci en uygun zaman gelince de Aydın Doğan'ın vermek istediği mesaja meze yapıldılar. Peki mesaj ne? Herkes bunu tartışıyor. Ağırlıklı görüş referandum öncesi hayırcı basın baskı altında kampanyasının startının verildiği yönünde. Doğan'ın hükümetle arasını düzeltmek için bu iki ismi gönderdiği yorumları ise mantıksız çünkü grubun en naif sayılabilecek iki gazetecisinden bahsediyoruz. Bu isimlere gelene kadar tarafgirliği rahatsız eden kimler kimler var. Aydın Bey ya da akıl danıştıkları bakalım referandum öncesi hayır propagandalarına hangi gazetecileri kurban edecekler? Melih ALTINOK, Sabah.